yirmi sekiz Şubat süreci yaşandığında bir öğrenciydim. Bunun bütün ağır sonuçlarını birebir yaşayanlardan biriyim, gözle-, gözlemlemiş olanlardan biriyim. O dönemde birçok arkadaşımız okulu bırakmak durumunda kaldı. Eğitim hakkından ve iş hayatından yoksun kaldı. Bugün itibariyle bu konuda her ne kadar bazı çalışmalar yapılıyor olsa bile bunun bütün sonuçlarının ortadan kalkması hali hazır uygulamayla mümkün değildir. Özellikle o dönemde verilmiş mahkeme kararlarının iptali ve yeniden yargılama yolunun açılmasıyla ancak bu e, olumsuzluklar giderilebilir. Bu haliyle e, o dönem bir slogana dönüşen yirmi sekiz Şubat bin yıl sürecek anlayışı kısmen yargısal faaliyetler üzerinden yürüyor. E, bu yargısal ve idari pratikler ortadan kaldırılmadığı müddetçe yirmi sekiz Şubat'ın e, gölgesi bu ülke üzerinden kalkmamış olacaktır. E, bugün bile medyaya yansıttığı kadarıyla e, bu konuda yapılan soruşturma genişletilmiş ve üç kişi e, ifade almak üzere Ankara Adliyesi'ne gö- gönderilmişti. Ama tek boyutu bu değildir. Özellikle e, çalışma hürriyeti açısından, eğitim hakkından mahrum kalanlar açısından bu yargısal kararların iptal edilmesi gerekiyor. E, bu konuda da Batman'da bile e, ciddi mağdurlar var. E, daha önce bazı S T K'lar bu konuda e, kampanyalar başlatılmıştı. Hükümetin bu kampanyalara kulak kabartması ve bunları dikkate alarak o Yargıtay kararlarının iptali, e, ne, iptali yoluna gitmesi gerekiyor.